Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Amiral Battı'ya benzer bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bilmiyorum Amiral Battı'yı bilen var mı aranızda, bayağı eski bir oyun çünkü. Arkadaşlar oyundaki amacımızı şimdi göstereceğim. Hatta otur kanka, gel oturalım gel. Arkadaşlar amacımız ortaya sular konuyor ve biz suların bir tanesine zehir koyuyoruz. O da bir tanesine zehir koyuyor. Mesela ben abi şöyle abi benden tarafa koyacağım. sekize koyacağım. Hayır abi istemiyorum. Tamam, üç saniye sonra başlıyor. O da birine zehir koydu arkadaşlar. Herkes tek tek su içecek ve zehirli olana denk gelmemeye çalışacağız. Benim zehirli suyum sekiz abi. Ben yirmiden başlayacağım. Bakalım zehirleneceğiz mi abi bakalım. E tamam, safe abi, güzel. İlkten patlamadık. Adam şimdi bir tanesini seçsin. Tamam güzel kanka. Tamam ne güzel. Gayet iyi abi. Hocam on yediyi içsem acaba ölür müyüm diye düşünüyorum. Bakalım, tamam safe'iz abi yine. Çok güzel. Evet <laughs> abi bakalım adam hangisini seçti. Yok kanka o da biraz daha yukarı gel. Benden tarafa gel ya. Ben dedim şimdi o benim tarafıma koymuştur diye. Mesela üçten koyalım mesela abi, işte içelim. Temiziz, çok iyi. Abi sen neyi alacaksın? Hadi al şunu da bir bitir ya hadi ya. Şunu bir iç ya. Abi gözünü seveyim. Tamam. Köşeye koymamışsındır kanka. Şu köşeye koyacağını düşünmüyorum abi ben senin. Bakalım tamam. Safe'iz, güzel abi. Nice. Hocam götür gitsin. Onun bir sağını alsaydın eğer ölmüştün kanka. Evet. <laughs> Abi çok riskli de. Bence buna koymamışsındır ya. Hadi bakalım. Safe miyiz? Safe'iz abi, çok iyi. Tamam kanka sen hangisini alacaksın? Yok abi yine zehirlenmedin. Tamamdır. Safe'iz abi hala. Şimdi abi çok riskli yerlere geldik abi. Ben dördü alacağım ya. dördü aldık, hadi bakalım. Abi safe miyiz? Tamamdır, yine safe'iz. Gittikçe bardaklar azalıyor artık arkadaşlar. Abi çok iyi, tamam. Ee, evet şu anda çok stresli bir an oluşuyor hocam. yirmi üç alalım bakalım. Abi safe'iz, hadi tamam güzel, çok iyi. Kanka sen oğlum görmedik bile lan, ne seçtiğini bile görmedik daha. Tamam bir dakika. beş beşe aldım abi, hadi bakalım. Safe miyiz? Tamam safe'iz, güzel. Kanka al artık, al artık şunu ya. Al artık abi. Ö- anladın mı ne yaptın sanki ya? Tamam ben on ikiye alıyorum abi, hadi bakalım. Senden tarafı alıyorum özellikle. Belki benim tarafıma koymuşsundur diye. Aha zehirlendi abi. Hadi görüşürüz kanka. Hadi görüşürüz abi. Aynen öyle. <laughs> İlk winimizi aldık abi, çok iyi. Starter pack'imiz varmış. Neymiş abi? beş yüz papel bir de bir içecek gibi bir şey veriyormuş. Bilmiyorum bu oyuna para yatırmaya değer mi? Adminlik varmış. Bir tane spin çevirelim bakalım. Beleş bir tane spinimiz varmış kanka. bin cash mis abi. elli Robux vermeden bin cash'imizi aldık mis gibi. Bu arada marketimiz nerede abi? Ha, buradan sandalye alabiliyoruz. Burada dört kişilik oyunlar var. Çok iyi, arkadaşlarla da girilebiliyor. Ama kimse dört kişiliğe gelmez diye düşünüyorum abi. Aa burada ben varım abi. Bu ne? V I P. üç yüz Robux'muş abi. Lan bunu çevirdik zaten. bin cash'imiz vardı. Biz şu an bu bin cash'e ne yapabiliriz abi? Onu söyle bana. Ha dur bir dakika. Milk soda alabiliyoruz abi. Potion alabiliyoruz. bin yedi yüz elliye potion. Bence bin yedi yüz elli kasamayız ki abi. <laughs> Yani Soda alalım abi bence. Tamam artık soda koyuyoruz abi, çok iyi. Hocam yok mu benimle oynamak isteyen ya? Aa burası daha büyük mesela. Hard mod diyor. Aynen burası daha uzun sürüyor. Hocam yok mu gelmek isteyen kanka? Gelim gel. Gel seninle bir oynayalım ya. Bakalım nasıl oynayacaksın. Bir saniye sonra başlıyor. Evet abi başladık, hadi bakalım. Kanka ben özellikle nereye koysam ki abi? Bilemedim. Hadi on dörde koyalım bu sefer. Evet abi koy. Lan oğlum yanlışlıkla evet'e tıklıyorum şuna. No'ya basacağım, evet'e tıklıyorum yanlışlıkla. Neyse. Hocam on dörde koyduk. Ben on sekizden başlıyorum abi, hadi bakalım. Zehirlendik biz. Tamam ilkten safe'iz abi, güzel. Kanka sen de bir şunu alırsan, bir on dört alırsan mükemmel olur abi. İlkten zehirlenirsen. Tamam sen de safe'sin kanka, güzel. Tamam ben altıya alacağım. Şu köşelerdekini alacağım abi. Köşeye koyacağını düşünmüyorum ben. Safe'iz, güzel. Evet abi. O benden tarafa koydu bence ya. Benden tarafa koymuş olabilir abi. Şöyle üçü alalım bakalım. Kenarlara koyacağını düşünmüyorum. Ortalara bir yere koymuştur bence. Hadi bakalım kanka. Aha içtin mi lan? Öldün mü kanka? Aha öldün tamam. Bizim zehirli suyumuzu içti abi. Bu arada ben soda aldım da abi, soda. Sodayı seçsen abi, gözünü seveyim. Gelin kanka. Gel sana tekrar oynayak kanka. <laughs> Adam çıkacak şimdi kardeş, yürü git diyecek abi bana. Neyse sıkıntı yok, devam. Aa soda oldu abi benimkiler. Şimdi ben seninkine koyacağım kanka. on bire koyalım. on bire koyalım abi. Hadi bakalım. Ben sodaları içeceğim abi, hadi bakalım. yirmi ikiden başlayalım. Abi safe miyiz? İlkten safe'iz. Güzel. Nice abi. Kanka sen de kendi sularından içersen yalnız. Soda içmezsen sevinirim kral yani. Hani git de bir su iç yani hani. Soda hep soda hep soda olmaz yani kral. Bakalım. Evet kanka. Aha içtin mi lan? Yok yok içmedi tamam. Ha, hocam dördü içelim bakalım. Safe mi? Safe'iz. Güzel. Güzel nice abi. İç bakalım kanka sen de onu. Sen de safe'sin. Gayet güzel abi. on üçü alalım bakalım. on üçte bir şey var mı? Safe. Tamam. Okey abi. Seç bakalım kanka. İçtim mi? Yok içmedim. Sodaya koymadım ben zaten. Suya koydum. Hadi sodadan ben de içeyim bir tane abi. Hadi sodaya ben de koyayım içeyim bir tane. İçtik abi. Kanka sulardan almaya başlasam mı artık? Ha içti. Vallahi içti. Hadi görüşürüz kanka. ikide iki attım sana. <laughs> Adamı iki kere üst üste yendim abi. Gel kanka sen de gel. Seni de yeneyim gel. <laughs> Şu anda en yüksek win'i olan benim değil mi? Yok bir tane daha var aynen. Adamın dört win'i var. Kanka ben şu tam ortaya koyacağım. on beşe koyacağım abi ben. Hadi bakalım. O bence suya koydu ya. Ben sodaları içerim abi. Şu birden başlayalım bakalım. Abi ilkten ze- Ana ilkten zehirlendik lan. Aa. <laughs> Abi ciddi olamaz. Abi streaklerimizi geri al almak istiyor musun dedim. Yes diyeyim. Robux'um abi. Abi ciddi olamazsın. <laughs> Streak'i geri almak için ben niye Robux vereyim ya? <laughs> Allah Allah. Tamam dur bir dakika. Şu hard modu deneyelim bakalım biriyle. Bitirsinler bakalım abi. Oğlum bu oyun bitmez ki, bu ne böyle? Gözünü seveyim. Bu oyun bitmez abi.
Gel. Gel gel. Gel gel abi gel. Gel oynayak gel. Gel. Gel oynayalım gel. Tamam. Hard moda girdik abi, hadi bakalım. Hard mod biraz daha zordur diye düşünüyorum abi. Burada kaç tane koyuyoruz acaba? Onun bardaklara bak, deli gibi bardak var şu anda. Abi gözünü seveyim, ben kenarda bir yere koyacağım. Bence adam ilk başta on yediyi alır diye düşünüyorum. Ne kadar hızlı o kadar iyi hesabı abi. Devam edeceğiz, hadi bakalım. Ben kırk birden başlayayım abi. Kenarları içeceğim. Full kenarları içeceğim, bakalım ne olacak. Ortalara koymuştur kesin o. Benim gibi. Tamam abi, sen de safe'sin, güzel. Tamam. Ben kırk ikiden devam abi. Ben kenarlardan devam. Full kenarları bitireceğim ben, hadi bakalım. <laughs> Abi çok riskli iş ya. O da, o da mı kenarlara dalıyor ya? O da kenarlara dalıyor sanki. Aynen, o da, da kenarlara dalıyor. Hadi bakalım. Kenarları birlikte bitireceğiz herhalde kanka böyle. Evet. Seç bakalım kanka birine. Abi bu da kenardan gidiyor ya hep. Ortadan almıyor bu da. Neyse biz bir de ortadan alalım bakalım. yirmi üçü alalım bakalım. Ölmeyeceğiz değil mi? <laughs> Tamam, ölmedik abi, güzel. Ortaya dal biraz ya. Aynen ortaya dal ya biraz. Ha, şöyle ya. Devam ettir abi. Ben şu sodaya kırk dörde hiç güvenmedim abi. kırk ikiye içeceğim o yüzden. Hadi bakalım. Safe'iz, güzel. Evet abi, devam et. Bence o şeyde olduğunu düşünecek. Bak şimdi ben onu kırk dörtte olduğuna inandıracağım abi. Hazır mısın? kırk dörtte olduğuna inandıracağım. Orayı tek bırakacağım kırk dördü. Sanki kırk dörtteymiş gibi inanacak o. Diğerlerini rahat rahat içecek. İzle. Ters psikoloji abi bunların hepsi. Böyle kenardan giderken kırk dördü almadım. Hadi bakalım abi, yine safe'iz. Seç kanka bir tanesini. Sen yakınsın ya. Benim zehri koyduğum yere yakınsın sen ha. Hep şu taraflardan alıyor. Bak bir sağdan alsa mesela aldık yani. Zehri almıştı yani. Hadi bakalım kanka, biz yine safe'iz. O kırk dörtte olduğuna inanıyor. Hadi bakalım. Bence öyle abi. Bence inanıyor yani. Hocam kırk dokuzu gönder gelsin. Hadi bakalım, zehirlenmeyelim. Güzel. Hocam evet, iç bakalım dostum. Safe. Güzel. Oğlum bir on yediyi almadı bu da ya. Bence kendi tarafına koymaz abi. En dibe koymaz. O yüzden oradan devam edeceğim. Hadi bakalım. Yağdır gelsin kanka. Bak kırk dört almıyor özellikle. O kırk dörtte sanıyor şu an ya. Ya da onun zehri kırk dörtte abi. İkisinden biri yani. <laughs> Hadi bakalım. Devam et kanka. Hadi al bir tanesini. Abi gözünü seveyim. Al artık şu on yediyi ya. beşi alacağım abi. beşe koymamışsındır herhalde. Ölmeyek. Tamam güzel. Al kanka artık on yediyi yeter. Yeter. Abi yirmi, yirmiyi alacağım. En dip, en diptekini alacağım abi. Hadi bakalım. Yağları kanka. Hadi on yediyi al artık. Abi yeter. on yediyi alacaksın artık. Yeter da. Adam seçmemekte bildiğin inatçı ya. Hocam biri aldık. Geçen maç birden biri aldım diye ölmüştüm abi. <laughs> Bu sefer olmadı en azından öyle bir şey. Evet abi. Safe. Tamam güzel. Kanka bir dokuzu ver bana. Ölmeyelim. Lütfen ölmeyelim. Tamam safe'iz güzel. Al kanka. Al kanka on yedi. Oğlum bir üstü lan. Bir üstünü alacaksın lan. Bir üstünü alacaksın lan. Lan yapma lan. dördü alalım abi. Abi çok riskli. Çok azaldı şu anda bardaklar. Acayip azaldı. Al artık oyun. Aha tamam abi kazandık. Çok iyi. <laughs> Aha, kazandık abi. Hadi bakayım. elli papel verdi. Çok iyi. Ölüm animasyonları var. Mesela üç yüz altmış beşe ne alabiliyoruz? Robux'u var. Abi dur çık. Ha, Cry falan var abi bunlar. Ölüm animasyonları çok iyi. üç yüz yetmiş beşe var mesela. Kızmak. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Eğer bu oyundan daha fazla çekmemi istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Abone ol, like at.